Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ alt altyazılar kısmından seçebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan analiz videoma geçiyorum. Bu dizinin final yapmasını istemiyorsanız, ayrıca Seher ve Yaman'ın bir bebek sahibi olmasını istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Seher ile Yaman'ı bekleyen güzel sürpriz ne? Yaman, Zuhal ve İkbal'in yalanlarına inanacak mı? Ali, Kiraz'a evlenme teklifi edecek mi? Arif Baba, Yaman'a Ali'nin kardeşi olduğunu söyleyecek mi? Yaman ve Seher sonsuza dek ayrılacak mı? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Hemen Emanet dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emanet dizisinin yeni bölümünde hepimizi çok güzel bir bölüm bekliyor. Çünkü Yaman ve Seher'in evliliği gerçekleşecek. Önümüzdeki bölümde Yaman, Seher için konaktaki tüm hazırlıkları yapacak. Seher bu evliliğin formalite olduğunu sansa da Yaman öyle sanmayacak. Çünkü hatırlarsanız önceki bölümlerde Yaman ve Cenger bir konuşma yapmıştı. Cenger, Yaman'a Seher'le evlenirsen hayatın artık daha da anlamlı olacak demişti. Yaman da Seher yeter ki benimle evlensin demişti. Ardından da Yaman eğer Seher benimle evlenirse gerisi kendiliğinden gelecek diye belirtmişti. Yani Yaman'ın bu konuşması Seher'le olan evliliğinin gerçeğe dönüşeceğinin ispatıdır. Seher şimdilik Yaman'dan utansa da yakında ondan utanmamaya başlayacak. Seher Yaman'la evlendikten sonra bu evliliği benimseyecek. Bunun sonucunda da onların sahte evliliği gerçek olacak. Tabi bu vakte kadar onların çok dikkatli olması gerekecek. Çünkü hatırlarsanız İkbal yine kötü planlar yapmaya başlamıştı. Seher'in konaktan gitmesi için sahte deliller hazırlamıştı. Önümüzdeki bölümde Seher'in ve Yaman'ın evlilik günü gelecek. Seher ve Yaman son hazırlıklarını yaparken Zuhal devreye girecek. İkbal Zuhal'i yine Yaman'ın odasına gönderecek. Zuhal de Yaman'a sahte kanıtları sunacak. Yaman ilk başlarda bu sahte kanıtlara inanmak istemeyecek. Sonradan Yaman Zuhal'in getirdiği sahte kanıtlara az da olsa inanacak. Çünkü Yaman Seher'in Selim ile birlikte olduğu fotoğrafı görünce öfkeden deliye dönecek. Birdenbire Yaman çocuklukta yaşadığı kötü olayları hatırlar olacak. Yaman annesinin evden kaçtığında kendisine söylediği sözleri hatırlayacak. Bunun üzerine Yaman'ın Seher'e olan güveni tamamen sarsılacak. Çünkü Yaman'ın annesi evden kaçarken ona çok ağır sözler söylemişti. Yaman'ın annesi sen de baban gibi aciz biri olma Yaman demişti. Yaman bunun üzerine çok üzücü bir çocukluk geçirmişti. Önümüzdeki bölümde Yaman iki ihtimale göre Seher'le evlenecek. Eğer Seher'le evlenmezse Yusuf'un velayetini kaybedecek. Bu yüzden Yaman şimdilik Seher'e güvenmeye devam edecek. Önümüzdeki bölümde Seher ve Yaman'ın düğün günü olacak. Yaman sonunda Seher'le evlenecek. Ama Seher'in hayatı zindana dönecek. Çünkü Yaman Seher'le evli kaldığı sürece ona eziyet edecek. Seher de Yaman'ın kendisine neden kötü davrandığını anlayamayacak. Ama bu ihtimali de unutmayalım.
Yaman, Zuhal'den gerçekleri öğrendiği gibi Seher'e karşı kötü bir plan yapacak. Yaman, Seher'i nikah masasında aldatacak ve onunla evlenmeyecek. Hatta üzerine Seher'in bir para avcısı olduğunu herkese söyleyecek. Yani Yaman tüm davetlerin yanında Seher'in kadınlık gururunu kıracak. Seher de bu acıya dayanamayıp oradan gelinliğiyle ayrılacak. Ona bu konuda Fırat, Ali ve Nadire anne destek olacak. Seher bunun üzerine Yusuf'un velayetini almak için yine istekte bulunacak. Sosyal hizmetler de düğüne davetli olduklarından dolayı Yaman'ın kötü yüzünü görecek. Bunun üzerine sosyal hizmetler yeniden kararlarını değiştirecek. Yani Yusuf'un velayeti de büyük bir tehlikede olacak. Ama Seher Ali'nin sayesinde Yusuf'un velayetini yeniden almaya çalışacak. Sosyal hizmetler de Ali'nin sayesinde Yusuf'u Seher'e verecek. İkbal ve Zuhal bu şimdilik planlarında başarılı olsalar bile onları büyük bir tehlike bekliyor. Çünkü önümüzdeki bölümde Nedim ve Cengel gerçeklerin peşine düşecek. Bunun sonucunda da Yaman Seher'in bir para avcısı olmadığını öğrenecek. Yaman ardından bu oyunu yapanın Zuhal olduğunu öğrenecek. Zuhal Yaman'a kendisini affetmesini söylese de Yaman onu affetmeyecek. Yaman Zuhal'e hak ettiği dersi verip onu konaktan kovacak. Ama İkbal konakta kalmaya devam edecek. Çünkü Yaman İkbal'in gerçek yüzünü şimdilik görmeyecek. İkbal kötü oyunlarında Zuhal'i kullandığı için ilk Zuhal konaktan gidecek. Tabi Yaman Seher'in yeniden konağa dönmesi için büyük uğraşlar verecek. Seher'in kadınlık gururu ayaklar altına alındığı için Yaman'ı affetmeyecek. Aslında Seher ve Yaman'ın ayrılığı onlar için çok iyi oldu. Yaman Zuhal'in gerçek yüzünü görecek. Bundan sonra Seher hakkında asla kötü düşüncelere kapılmayacak. Aksine bu ayrılık onların aşkını daha da büyütecek. İkbal ve Zuhal kendi kazdıkları kuyuya kendileri düşecek. Seher önümüzdeki bölümlerde bu ayrılığa artık dayanamayacak. Seher Yusuf'u da göz önünde bulundurarak Yaman'ı affedecek. Yusuf da bu mutlu habere çok sevinecek. Böylece Yusuf huzurlu bir aile ortamında yetişmeye başlayacak. İkbal ise Zuhal'in konaktan kovulması ile iyice çıldıracak. İkbal hakkında Seher'i Yaman'dan ayıramadığı için onu öldürmek isteyecek. Bu yolda Seher dikkatli olmazsa bu dikkatsizliğini canıyla ödeyecek. Ama Yaman her zaman olduğu gibi Seher'i koruyup kollayacak. İkbal de yaptığı kötülüklerin bedelini ödeyecek. Bunun üzerine Yaman İkbal'i hapse gönderecek. İkbal ise hayatının sonuna kadar hapiste kalacak. Tüm sorunların çözülmesiyle Yaman Seher'e yeniden evlenme teklif edecek. Seher ilk başlarda bu evlenme teklifini kabul etmeyecek. Sonradan Yusuf'un üzüldüğünü gören Seher evlenme teklifini kabul edecek. Yani Seher ve Yaman sonunda evlenip çok mutlu olacak. İkbal ve Zuhal de yaptıkları kötülüklerin bedelini ödeyecek. Selim'in yaptıkları kötülükler onun yanına kalmayacak. Yakında Selim'in gerçek yüzü ortaya çıkacak. Seher, Selim ile artık yollarını ayıracak ve bir daha asla ona güvenmeyecek.
Hatta Seher, Selim'in kendisini rahatsız etmesi üzerine onu polislere şikayet edecek. Selim de bu olanlardan dolayı Yaman'ı sorumlu tutacak. Bunun üzerine Selim Yaman'ı öldürmek isteyecek. Çünkü hatırlarsanız Selim önceki bölümlerde bir konuşma yapmıştı. Selim, Seher'i kim elimden alırsa onun sonunu getireceğim demişti. Seher'in de Selim'i terk etmesi onda büyük bir travmaya neden olacak. Büyük ihtimalle Selim, Seher'i kaçırma girişimlerinde bulunacak. Yaman ise Selim'in gerçek yüzünü gördüğünden onun peşine düşecek. Yaman böylece Seher'in Selim'in elinden kurtarmış olacak. Selim de Yaman'ın yaptıklarına dayanamayıp onu silahla vuracak. Ama Yaman ölmeyip kurtulacak. Polisler de Selim'i tutuklayacak. Selim tutuklandıktan sonra çıldıracak. Ardından Selim intihar etmeye çalışacak. Bunun sonucunda da Selim ölerek diziye veda edecek. Böylece Selim davası da sonsuza dek kapanmış olacak. Bu süre zarfında Ali ve Yaman yeniden karşı karşıya gelecek. Ali, Yaman'ın açığını bulmaya çalışacak. Yaman da Ali'nin kendisine engel olması üzerine onun sonunu getirmek isteyecek. Arif Baba da iki kardeş arasındaki bu düşmanlığı bitirmeye çalışacak. Arif Baba bu veballe ölmeden önce tüm gerçekleri Ali ve Yaman'a anlatacak. Ali ve Yaman da sonunda kardeş olduklarını öğrenecek. İlk başlarda ikisi de birbirlerini kardeş olarak benimsemeyecek. Çünkü ikisi de kardeş olamayacaklarını dile getirecekler. Ama Arif Baba onları yola getirecek. Ali, Yaman'ın kardeşi olduğunu kabullenmeye başlayacak. Yaman ise şimdilik Ali'yi kardeşi olarak kabullenmeyecek. Çünkü Yaman çocukluğunda olan her şeyin Ali yüzünden olduğunu düşünecek. Bundan dolayı Yaman'ın Ali'ye olan kini iki kat daha artacak. Hatta Yaman geçmişte yaşadıklarından dolayı Ali'den intikam almaya çalışacak. Ama Seher gerçekleri öğrenecek. Seher ardından Ali ve Yaman'ı bir araya getirecek. Yaman da Seher için Ali'yi kardeşi olarak kabullenecek. İki kardeşin kavuşması tüm ailede bayram havası yaşatacak. Yaman ve Ali'yi artık hiç kimse ayıramayacak. Onların kavuşması ile kimse onlara zarar veremeyecek. Ziya ise yakında iyileşecek. İkbal'in hapse girmesiyle Ziya gün geçtikçe iyileşmeye başlayacak. Seher'in çabaları sonucu Ziya korkularını yenecek. Neslihan ise her şeyin yoluna girmesi sonucu evlenme kararı alacak. Fırat da konağa gidip gelmesiyle Neslihan'a aşık olacak. Nadire anne de bunun üzerine Neslihan'ı Yaman ve Adalet Hanım'dan isteyecek. Böylece Fırat ve Neslihan da evlenmiş olacaklar. Kiraz ve Ali arasındaki aşk gün geçtikçe büyümeye başlayacak. Kiraz, Kara ve İbo ile ilgilendikçe Ali'ye aşık olduğunu anlayacak. Ali ise Kiraz'ın hareketlerinden kendisine aşık olduğunu anlayacak. Ali'nin bu aşkı görmesi onda büyük bir sevinç yaşatacak. Ali, Kiraz'ın boş bir anını kollayıp ona evlenme teklifinde bulunacak ve onu çok sevdiğini dile getirecek. Kiraz ilk başlarda kulaklarına inanamayacak ve hemen orayı terk edecek. Sonradan Kiraz bu evlenme teklifini geri çevirecek. Çünkü Kiraz Sultan Ala'dan çekinecek. Ali ise Sultan Ala ile konuşup Kiraz ile evleneceğini söyleyecek. Sultan Ala bu evliliğe karşı çıksa da sonradan bu evliliği onaylayacak. Kiraz bu yaşananların ardından Ali'nin evlenme teklifini kabul edecek.
Ali ise sevinçten havalara uçacak. Yani sonunda Kiraz ile Ali de evlenecekler. Tabi Kiraz'ın ölme ihtimali bulunmakta. Çünkü Kiraz yine başına büyük belalar açacak. Kiraz başkalarına yardım ederken kendi canını tehlikeye atacak. Eğer Ali bu sefer Kiraz'ı kurtaramazsa Kiraz ölecek. Ali ise Kiraz'ın ölümüyle büyük bir hüsran yaşayacak. Çünkü Ali bu ölüme dayanamayacak. Artık Ali tek başına yaşamaya başlayacak. Ali elini ayağını bu hayattan çekmişken o sırada birisi diziye dahil olacak. Bu kişi Ali'nin yeni sevgilisi olacak. Ali bu kişi de Kiraz'ı görüp ona aşık olacak. Daha sonradan Ali o kişiyle hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Hatta Ali bu kişiyle evlenmek isteyecek. Eğer Begüm diziye dönmezse Ali bu kişiyle evlenecek. Ayrıca Begüm diziye gelirse Begüm'ün Osman amcayı öldürdüğü anlaşılacak. Bunun sonucunda da Begüm tutuklanıp hapse girecek. Peki sizce Yaman Zuhal'e mi güvenecek yoksa Seher'e mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bugünkü videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu videomu beğendiyseniz bana destek olmak için beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni gelecek videolar için kanalın bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.